Şimdi arkadaşlar hemen video başlamadan önce, yani bu canlı yayınımız başlamadan önce sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Her ay klasik olarak artık arkadaşlarla bir karar aldık. AYD Discord, yani AYYILDIZ Discord ile bir karar aldık. Şimdi arkadaşlar AYD Discord, yani AYYILDIZ Discord olarak siz değerli takipçilerimize artık her ayın sonunda 5 tane oyun hediye etme kararı aldık. Bu 5 oyuna katılabilmeniz için, yani yarın akşam yapacağımız çekilişe katılabilmeniz için ayrıca AYD Discord katılmak isteyenler de buyurabilir. Discord'a katılmak zorunlu değil. Yalnız katılırsanız daha iyi olur. Çünkü neden? Orada biliyorsunuz, bilmeyenleriniz için de söyleyeyim. Orada bir oyun kanalımız var. Orada hep beraber toplanıyoruz günün belli saatlerinde, işimiz olmadığı zaman. Orada grup halinde oyunlar oynuyoruz. PUBG olsun, işte ETS olsun, ne bileyim Otobüs Ultimate olsun vesaire vesaire. Hepsini yapıyoruz. Bakın şimdi AYYILDIZ Discord Official Discord adresimizi atıyor. Ekstradan da şey yapayım. Aşağıda da var yine açıklamalar kısmında Discord'umuz. Dediğim gibi bu şekilde her ay değişik oyunlar. İşte bir dahaki ay Bus Simulator Ultimate oyun kodu olabilir. Veya farklı oyunlar olabilir. Her ay bir oyun belirleyip en az 5 kişiye çekilişle hediyeyi vereceğiz. Bununla alakalı açıklamayı da yapmış olayım. Ya, yayın odasında bekliyor. Tamam. Hemen Tulga arkadaşımızı hemen yayına alacağız arkadaşlar. İnşallah internet gitmez. Ben bir yayın odasına geçeyim. Sizleri Tulga Bey'le de tanıştırayım. Tulga çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Gerçekten kendisini seviyoruz. Vermiş olduğu desteklerden dolayı. Bir saniye Tulgacığım. Şimdi senin sesi biz nasıl alacaktık ya? Abi canlı yayın açmaya açmaya da bir dakika.
Geliyor mu?
Bir dakika abi. Hyper tamam dedik. Bir ses verir misin Tulgacığım?
Ses deneme.
Tamam, sesin geliyor. Evet arkadaşlar, demiş olduğum gibi, az önce dediğim gibi kendisi bu kampanyada çok büyük destek. Buyur Tulgacığım, seni dinliyoruz.
Öncelikle merhaba, ben Tulga. Ben bugün yani haftalık olarak düşünmüştüm ilk başta. Ama bu hafta otizm haftası içindi. Otizm farkındalık günü için bir farkındalık yaratayım. İnsanlara oyunlar dağıtayım, insanları mutlu edeyim diye düşündüm. Bu yüzden bir kıvılcım başlattım. Bundan sonra da her ayın sonunda belki başında 5 tane oyunu hediye etmek istediğimizden ötürü başladık bu kampanyaya diyebilirim açıkçası.
Evet arkadaşlar, duymuş olduğunuz gibi Otizm Derneği, otizmli çocuklarımızı biliyorsunuz.
Bu tür valla hediyeler, armağanlar vermesi Tulga Bey'in ve AYYILDIZ Discord'un kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi yine faydalı bir kampanya. Yine kar gütmeden insanların yararını sunduğumuz bir kampanya olarak devam edecek. Yarın akşam konu altında yazan arkadaşların isimlerini tek tek alıp canlı yayında, biliyorsunuz çekiliş programı var. O programda çekilişi yapacağız. Her ayın sonunda 5 tane oyun dağıtma sözü de verdik. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde her ayın sonunda 5 tane arkadaşımıza bilgisayar oyunu veyahut da cep telefonundan oynayabileceği oyunu vereceğiz. Tamam. Yarın akşam yine bu saatte canlı yayını yapacağız. Saat 9'da canlı yayınımızda çekilişi online bir şekilde izleyeceksiniz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.